قَالَتْ رَبِّ أَنَّى يَكُونُ لِي وَلَدٌ وَلَمْ يَمْسَسْنِي بَشَرٌ. قَالَ كَذَٰلِكِ اللّٰهُ يَخْلُقُ مَا يَشَاءُ. إِذَا قَضَى أَمْرًا فَإِنَّمَا يَقُولُ لَهُ كُنْ فَيَكُونُ.
Hazreti Zekeriya da yef'alu ma yeşâ diyor. Burada halk mucize bir yönüyle yani. Harikuladeden bir şey. Mebdede nasıl yarattığı gibi. Evet. Mesele İsa, mesele Adem gibi de yani Kur'an-ı Kerim'de diyor ki yani o hılkat açısından böyle. İlk hilkat harikadır yani o izah edilemez. İşte şeyler, evolüsyoncular, mutasyoncular, Darwinciler, Lamarckçılar burada yanılıyorlar. Tabi onları yanıltan bu Tekvin kitabının başındaki ayetler öyle. O faktörden birisi yani. Allah ışığı yarattı, baktı ışık güzel. Ondan sonra şunu yarattı, baktı ki o şöyle, ondan sonra şunu yarattı. Derken bir gün geçti, sonra baktı, sonra derken bir gün daha geçti böyle. Ve böylece işte sonra Hz. Musa'ya kadar işte 5000 sene geldi. Ondan sonra da 2000 sene daha gelecek. Ondan sonra da kıyamet kopacak filan. Bu türlü şeyler yani kendilerinden işin içine sokuşturdukları şeyler bilim adamlarında evvela bu vahiy semaviye itiraz duygusunu hasıl etti. Ondan sonra da artık Tekvin kitabında anlatıldığı şekilde bir halk meselesi yok demek. Şöyle böyle suların derinliklerinde mi, balçıkların içinde mi, yoksa semada işte bir kısım böcek böcek şeklinde mi filan, bir kısım meteorların üzerine yapışarak yeryüzüne indiler, sonra yeryüzünde üreme imkanı oldu falan gibi şeylere girdiler. Yani bir yerde bir gayri aklilikten, gayri mantıklilikten kaçarken başka 50 türlü gayri akliliğe, gayri mantıkliliğe düştüler. Evet, bu. Vettebi'uni ve la tettebi'ü sübül diyor. Bana tabi olun, benim mesajıma uyun. Böyle çok yollara girerseniz karıştırırsınız o zaman. Dağılırsınız, paramparça olursunuz. Öyle oldu yani.
Hazreti Meryem, Ya Rabbi bana hiçbir erkek eli değmediği halde nasıl olur da çocuğum olabilir deyince Allahu Teala şöyle buyurdu. Öyle de olsa Allah dilediğini yaratır. Zira o bir şeyin var olmasına hüküm verince sadece ol der, o da derhal oluverir.
O da adet ilahi açısından yani o meselede hayretini ifade ediyor. Bir de tabi orada zımni olarak da hiç erkek eli değmemiş bir insan böyle bir şey olunca Yahudiler gibi peygamberlere bile iftira etmiş insanlar ona ne yapacakları endişesi de oluyor orada.